Herkese merhaba. Arkilog'un üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Hüseyin Pembeoğlu. İlk iki bölümün ardından uzun bir ara vermiş oldum. Ee, sebeplerini birazdan açıklayacağım. Fakat nihayet enerjimi, imkanlarımı toplayıp bu podcast camiasına geri döndüğümü düşünüyorum. Bu bölümde sizlere e, iki bin on yedinin sonu, iki bin on yedinin başı neler oldu? iki bin on sekizdeki ilk olumsuz mimarlık haberimiz nedir? Onlardan bahsedeceğim. Ama öncesinde e, ben bu bölümü çekmemişken iki ile üç arasındaki uzun süreçte e, hiçbir duyuru yapmamış olmama rağmen e, beni takip etmeye başlayan yüz küsür kişiye, hatta neredeyse artık yüz elli oldu kişiye e, teşekkür ediyorum. Demek ki ilk bölümün introsundan daha ne yapacağımı söylediğimde belli bir talep toplamış olmuşum. Açıkçası uzunca bir süredir girişimcilik nedir konularıyla ilgilenen, hatta işte bu podcast araştırmasıyla, araştırması sürecinde tanıştığım girişimci muhabbeti aracılığıyla söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi işte bu agile başlamak, çevik, hızlı başlamak açısından bir iki program yapıp bunun gerçekten tutup tutmayacağını deneyimlemek, öğrenmek açısından sizin bu takip etmeniz çok önemli benim için. Hatta açıkçası yani belki de üçü, dördü, beşi çekmede e, itici kuvvet sizsiniz. Onun için teşekkür ediyorum. Yani gönül isterdi her hafta işte ya da her iki haftada bir düzenli olarak çekeyim ve siz de yani bu yüz elli kişiye toptan teşekkür değil, işte doksan dokuz yüz olduğunda yüzüncü kişiye teşekkür edeyim. Yani öyle işler rutininde gitsin gibi bir düzen olsaydı. Ee, ama olmadı. Açıkçası iş hayatında yoğun bir sürece girmem, onun ardından oradan ayrılmam, ee, bir süre yarışma süreci, iş aramalar vesaire, kafa karışıklıkları nedeniyle devam etmedim. Bu kafa karışıklıkların açıkçası A ofisinden B ofisine geçmek değil, bir mimarlık ofisinde devam edecek miyim? Mimarlıktaki çizgim ne olacak ya da mimarlıkta kalacak mıyım? Hayatımdaki çizgi ne olacak gibi sorularım vardı. Bu soruların açıkçası ilk cevabı hayatımda şöyle oldu. Şu an bir mimarlık ofisinde çalışmıyorum. E, Yaptığım iş proje, proje çizmek değil. E, Ama yine inşaat sektöründeyim. E, Graphisoft'un Türkiye distribütörü olan firmadayım. E, Öğrencilik döneminde Archicad kullanmış olmam ve yazılımlara olan ilgim, bilgimden dolayı e, teknik destek, eğitimler gibi konularda çalışmaya başladım. Şimdi onun detaylarına da önümüzdeki günlerde girerim. Ama özetle söylemek gerekirse e, Graphisoft Archicad'in kurucu firması e, bir süre önce Nemetschek tarafından satın alındı. Archicad de bildiğiniz gibi otuz yıllık bir B I M yazılımı. İki boyut, üç boyut her şeyi beraber yaptığınız güzel programlardan birisi. Şimdi onun reklamına daha sonra girerim, artık zaten sürekli reklam yapıyor sayılırım. Ee, bu programı işte programdan kastım artık Arkilog. E, Archicad'i kestik. E, Arkilog'u devam ettirmede işte bu sektörel olarak nerede duracağım, mimarlıktan bıktım mı, ne oluyor, bir yandan da mimarlığı anlatmak isteyen bir podcast yapıyorum gibi soruların bendeki kafa karışıklığı vardı. Açıkçası en son aklımdan geçen format e, How I Left Your Architecture tarzında, yani sizin mimarlığınızdan nasıl çıktım tarzında bir e, süreç anlatımı şeklinde devam etmek. Benim için mimarlık neydi, nedir, e, proje üretmekten, proje üreten ofislerden neden yoruldum? Aslında benim de bir ofisim vardı, ben neden yapamadım? Yapanlar nasıl yapıyor, mimarlık nedir, nasıl yapılıyor? Bunlardan bahsetmeye yine devam edeceğim. Bir yandan mimarlığın ne olduğunu e, insanlara anlatmak istiyorum. Çünkü e, Türkiye'de çoğu kimse bilmiyor mimarlık nasıl çalışılır, mimarlık nedir. E, bir yandan da mimarlara neyin ne olmadığını, nasıl olması gerektiğini kendimce anlatmaya çalışacağım. Daha önceki vaatlerimde olduğu gibi başkalarının da fikirlerini alarak burada iki kişili, üç kişili programlarda yapmaya devam edeceğim. Tabii devam etmem için önce herhangi birini yapmış olmam lazım. Neyse. Evet, iki bin on yedide neler olduğundan kısaca bahsedeceğim demiştim. Tabii iki bin on yediye geçmeden önce gelecek planlarım demişken bir konuyu daha söyleyeyim. Ee, örneğin mesela yani şu an dediğim gibi Archicad Türkiye'de çalışıyorum vesaire. Ee, o sırada bir sürü konuyu e, düşündüm. Hani U X, U I alanında mı gitsem, e, bir yerde çalışmak mı yoksa tekrar bir startup gibi bir şeyler mi denesem, bir ortaklıklar mı yapsam, yani bütün ihtimalleri değerlendirdim. Yani onu kapatmış olmayabilirim. Fakat küçük bir başlangıç yaptım. Şimdi tekrar gelelim iki bin on yediye. Bu bölümde öncelikle bu gizemli yüz küsur kişiye teşekkür ettim. Ee, ikinci kısımda da yeni son dönemde yapılan, açılan binalardan birisi olan e, Teğet Mimarlığın Yapı Kredi binasına bahsetmek istiyorum. Umarım gezebilmişsinizdir. İstik, biliyorsunuz İstiklal Caddesi'nde tam Galatasaray'da bulunduğu yerde yenilenerek e, nasıl diyeyim, teknolojik olarak güncellenerek, yani ihtiyaçları, çağın ihtiyaçlarını karşılayacak bir yapı olması, aynı zamanda da hem dışında hem içinde tam anlamıyla bir yenilenmeye gitti. Ee, İstiklal Caddesi'nde Galata'da böyle Galatasaray'a doğru, daha doğrusu yürürken e, onun merdivenlerini görmüşsünüzdür. Açıkçası deneyin içine girince de yani biraz dışarıdaki heybetinden sonra bir küçük geliyor insana. E, fakat yaşattığı o mimari deneyim ya da siz İstiklal Caddesi'nde yürürken başkalarının o merdivenlerden çıkıyor olması, bunlar son derece keyif verici, görmek istediğimiz projeler. Ayrıca yani İstiklal Caddesi de biliyorsunuz e, epeydir hali, hali vakti yerinde değil. E, eli yüzü yamuldu, dayak yedi, perişan hallere düştü. Çamurlar, eylemler, patlamalar, bombalar derken o severek gittiğimiz, bizi biz yapan yerlerden birisi olan İstiklal Caddesi bir grup insanın eline düşmüş, bir şantiyeden başka bir şey olmadı.
E, fakat orada da iyi haberler var. Şantiye kısmı artık bitmek üzere. Tramvay kısmen açıldı. E, en azından taşlara basarak tekrardan yürüyebiliyoruz ve o taşlardan su fışkırmıyor. E, açıkçası şu anda Taksim tarafında, henüz daha doğrusu tam meydan tarafındaki kısımlar bitmemişti. Ama orası da olduğunda e, neredeyse tünele kadar tekrardan yürüyebiliyor olacağız. Fakat tam tünele doğru geldiğimizde dünyanın en çirkin, en açgözlü restorasyonlarından bir tanesi olan Narmanlıhan restorasyonu bizi karşılıyor. E, uyduruk diyebileceğim bir mimarın e, açıkçası cinayet niteliğinde bir projesi. Onu o renklere parıl parıl boyamışlar. O güzel binanın ortasındaki ağaçları kesmişler. Kedileri kovmuşlar. Zaten kiracıları çoktan sepetlemişlerdi. Yani tam anlamıyla oradaki tarihi değeri, ekonomik değeri, değere çevirip onu o onu o yapan her şeyi de göz ardı etmiş durumdalar. Bunu yapan mimarı da e, sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz tabii ki. E, fakat İstiklal Caddesi adına bir milim de olsa e, umutlanmış durumdayım. Yani en azından e, dibi görmüştü. O dipten sonra birazcık daha toparlanıyor diyebiliriz. E, ayrıca oradaki işletme sahipleriyle yaptığım e, sohbetlerde işlerin geçen seneye göre daha iyi olduğu, e, yabancı turistlerin az tek tük de olsa gelmeye başladığı ve bazı e, kişilerin mekanlar açmaya başladığı, eğlence mekanları, sanat mekanları açmaya başladığı planlarının, projelerinin olduğunu öğreniyorum. Özellikle Babylon'un gitmesinden sonra. Evet. Bir yani yayına kurşun sesi gibi anlamsız seslerden dolayı ara verdim. Bir kestim ama anlamıyorum ki bu Türkiye beni öldürecek gerçekten. Yani literally tam anlamıyla öyle olacak diye korkmuyor değilim. Ee, Şimdi bütün <laughs> konsantrasyonumu dağıttı açıkçası. Bu geri dönüş programında iki bin on yedinin yıl sonunda olan olaylardan bahsediyordum. İşte her zamanki gibi Mimarlar Odası asgari brüt ücreti açıkladı. Asgari brüt ücret, ücretli çalışan mimar, mühendis ve şehir plancıları için iki bin on sekiz yılında uygulanacak varsayılan bedel üç bin yedi yüz elli T L'ymiş. Ee, tabii ki bu brüt olan, düşüldüğünde net başka bir şey kalıyor. Umarım yeni başlayan birisi artık bu bedeli alabiliyordur. E, net olarak da aslında bunu net olarak alabiliyor olsa şu dönemde daha iyi olacak. Bunun brütün değil netinin gerçekte alınabiliyor olması lazımdı. E, fakat neyse, şimdi maaş konusu konumuz değil, oraya girmek istemiyorum. Neyse, Mimarlar Odası kendi çapında yine böyle bir şeyler belirleyip buna girin buna girmeyin fiyatlar bu olsun diyor ama yani ne devlet yönetimi ne hükümet yani bunu ciddiye alıyor, ne mimarlar ciddiye alıyor, kimsenin ciddiye almadığı ama orada bir şey bir yandan da kuralları belirlediğini sanan orada köhne bir kuruluş. Ee, yani onun hakkında yazılan Arkiter'deki yazıları bile okumuyorlar herhalde ya da okuyup çerezlerini yemeye mi devam mı ediyorlar artık, ne yapıyorlarsa. Mimarlar Odası çok uzun bir konu. Ee, ona da girmeyelim bu geri dönüş programında. Başka nelerden bahsedeyim? Aslında iki bin on yedinin özetini yapmış olmak isterdim ama onun için bir hazırlık yapmam gerekiyor. Ve döner dönmez sanki hiçbir şey yokmuş gibi iki bin on yedinin hepsinde program yapmışım da onun özetini yapıyormuş e, klişesini de yapamazdım. Ama ben size e, bu süreçte neler olduğundan ve gelecek planlarımdan birazcık bahsedebilirim. Tabii, hmm, biliyorsunuz benim bir şirketim vardı, firmam vardı, Think Mimarlık diye üç ortak açmıştık. Ee, şirket kapatma işlemleri başladık ama hala kapanmadı. O yüzden tekrar hatırlatıyorum, hani böyle bir iki proje alırız, çizeriz diyorsanız hemen e, firma kurmayın. Firma kurmayı düşünüyorsanız e, çok sizi mali ve bürokratik yükümlülüklerin altına sokacak şirket tipini kurmayın. Örneğin limited kurmanıza ilk başta hiç gerek yok. Ya bir şirketi e, limited'den anonime vesaireye çevirmek bunlar da kolay değil. Ama en azından limited'le başlamak hiç kolay değil.
Daha esnek ve daha küçük olan e, şirket tipiyle başlayabilirsiniz. Buradan biraz şu dönemde firmasını idare ettirmeye çalışanlara e, öncelikle ne kadar saygı duyduğumu anlatayım. Çünkü büyük ofislerde bile e, açıkçası böyle bir elini cebine atmama, yeni bir şey yapmayalım, aman idare edelim durumu var. Biraz azaldığını söyleyenler var ama hiç e, yani ben etkisini görmedim açıkçası. Şu an yazılım sektörüne giriyorum. Yazılımla da e, alışını yapan var. Yani al-, alacak olan alıyor. E, ama bir yandan ekonomik nedenlerle alamadığını söyleyen de e, çok firma var. Çünkü yazılımlarda sonuçta ithal edilen ürünler, onlarda az buz fiyatları yok. E, ve mimarların mecburen kullandıkları, onun, onun aracılığıyla iş yaptıkları, para kazandıkları e, ürünler ve bunu almada bile zorlananları var. Tabii bir kısım korsan kullanıyor. E, onlara hiçbir şey diyemiyoruz. E, umarım bir gün basılırsınız. Ne diyeyim? Tabii sondaki kısım kısmen de şaka. E, çünkü bazılarında hiçbir öyle hiçbir çözüm de yok açıkçası korsan kullanmaktan başka. Yani yeni başlayan birisinin. E, fakat yani ya onu öyle yapmaya başladığın zaman, yani doğrusu hakkını vererek, parasını ödeyerek kullanmadığında diğer seçenekler de bu şekilde çözülebilirmiş gibi gelmeye başlayabilir. Açıkçası e, bu nedenle bu yollara pek gitmemenizi tavsiye ederim. Yani buna para ayıramıyorsak onu da ayırmayız. Çalışandan da şey yaparız, mekandan da çalarız. Yani nasılsa bir şekilde idare ediyoruz diye bir idareden formata geçmiş olursunuz. Bu da sizi ileriye taşıyacak vizyonun oluşmasını engeller. İdareten bir ofis, idareten bir insan, yönetici olursunuz. E, çok tavsiye ettiğim bir şey değil. Şirket kurmak isteyenlerse dediğim gibi yani acele etmesinler. Yani şirket kurduk sonra iş yaparız gibi değil. Bu çünkü bir bakkal, kafe gibi bir şey değil. Açtık. Ee, yoldan geçenler bizimle küçük bir obje almayacaklar. Bizimle büyük bir proje yapacaklar. Ee, bizim kullanıcımız yok, bizim müşterimiz yok, bizim işverenimiz var. Yani bir iş olması lazım.
Ve o işi bize verecek birisinin olması lazım. Bize verebilmesi için çeşitli sebeplerinin olması lazım. Onları barındırmak, sonra işi ve işvereni bulmak, sonra da ikna etmek gerekiyor ve bunların arkasının geleceğini de bir şekilde kestirebiliyor olmak lazım. Kestiremeseniz bile ilk aldığınız işin sizi bir süre götürebileceğini bilmelisiniz. Bilemiyorsanız yeterli bir sermayenizin olması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bir proje alırsınız, üç ay sonra iptal olabilir. Bir proje alırsınız, üç yıl sürebilir. Ee, arka arkaya düzenli olarak projeler de gelebilir. Bir, bir işveren size sürekli işle paslayabilir. Ama bunların bir rutini yok, bir garantisi yok. Ve dolayısıyla her zaman farklı farklı insanlarla farklı farklı projeler yapıyor olmalı. Ve giderlerinizi çıkarıyor olmanız lazım. Dolayısıyla bunun için giderlerinizi de biliyor olmanız lazım. Yaklaşık olarak devlete ne ödeyeceğinizi kestirmeniz lazım. Yani bir hesap çıkardığınızda giderleriniz neyse, yani neredeyse bir o kadar da devlete ver, veriyormuşuz gibi hesap yaparsanız daha garanti olur. Yani açıkçası ben daha bir safe tarafta kalıp üçe bir gibi bir hesap yapıyorum. üç kazandığımın hani biri devlete gidecek, biri giderler vesaire gidecek, biri bana kalacak gibi bir hesapla çalışmayı şu an daha doğru buluyorum. Dolayısıyla yani ilk başta ciddi bir sermaye ile başlamak en garantisi. Tabii diyeceksiniz ki yani Hüseyin, ya sen öyle mi başladın? Yok, öyle başlamadım. Öyle başlamak kolay mı? O da değil. Ee, ama bir boşluğa başlayıp yeterli sermaye olmadığı için acı çekmek, daha doğrusu yapmak istemeyeceğin işleri yapmak zorunda kalmak yerine ya o sırada iki üç tatile gitmeyip yani para biriktirmek, az da olsa o sermayeyle başlayıp ne bileyim sizi üç ay bile idare ediyor olsa o para, o üç aydaki umut, iş alma, iş alma ihtimali her şeyden önemli olabilir. Fakat işler kötüye gittiğinde de üç ayda bir süre olmaya, üç ayda kurtarmaya da bilir. Yani sonra üç ay sonra iş gelmedi Hüseyin bak biz battık demeyin.
Şimdi neyse daha bu ofis mofis gibi sıkıcı işlerden de çok bahsetmeyeyim. Çünkü zaten şu an hani kurmaya kaç kişi var bilmiyorum. Her şeye zam geldiği bir dönemde özellikle Türkiye piyasasında e, akılcı olmak gerekiyor. Onu söyleyebilirim. Ben bu durumlarda hani ben sonuçta tek başıma bir konuşan birisi olarak görüşlerimi belli ediyorum. Fakat asıl istediğim şey e, bir komünitenin oluşması. Mimarlar küçük bir toplulukmuş gibi geliyor ki öyle. E, ama aynı şeyleri bahsediyoruz. Bir yol kat edemiyor, kat edemiyoruz. Yani bir araya geldiğimiz zaman yani dertlerimizi de her zaman tam olarak aktaramıyoruz. Daha doğrusu bir araya gelip çözüm üretemiyoruz. E, atıyor hatırlarsınız Mimar Azizi vardı. Hani bir nevi sanal da olsa bir araya gelmiş idi mimarlar. Görüşlerini, sistemlerini koyuyorlardı. O kısa süre yayında kaldı. Fakat etkisi büyük oldu. Hala bilen bilir onu. Benim yapmak istediğim, tabi bu örneği verdikten sonra Mimar Azizi gibi anlaşılmasın. Fakat bir community oluşturmak, bu podcast'le beraber büyüyen, onun takipçilerini buluşturan bir komünite olmak. Bunu da açıkçası Slack denilen medya üzerinde yapmak istiyorum. Slack aslında bir ofis içi iletişim, fakat son dönemlerde komünitelerde, çok yüksek katılımcılı komünitelerde kullanıyor. Buraya girip belirli konular üzerinde tartışabiliyorsunuz. İçinde kanallar olabiliyor. O kanallarda daha spesifik konular üzerinde konuşabiliyorsunuz gibi gibi. Örneğin şu anda az önce linkini vereceğim birazdan. Orada da göreceksiniz. Fakat henüz benim açacağım Slack kanalında bir tane kanal var. Ve bütün konuşmaların orada dönmesini istiyorum. Bu kanalın adı nedir? arkilogcommunity nokta slack nokta com. Ee, Arkilog'un web sitesinden de buna ulaşabilirsiniz. Arkilog nokta co üzerinden ve sol tarafta bir kayıt e, paneli var. Oraya mail adresinizi yazıp e, üye olabilirsiniz. Mailiniz üzerinden de size siteye nasıl kaydolacağınızı, daha doğrusu Arkilog Komünite Slack kanalına nasıl dahil olacağınızı görebilirsiniz. Gelmenizi ve fikirlerinizi paylaşmanızı şiddetle istiyorum. Çok faydası olacağını düşünüyorum.
Çünkü yani bizi bir araya getirmekle, bizim dertlerimizi çözmekle yükümlü kuruluşlar işte Mimarlar Odası, daha üst ölçekte e, devlet, hükümetin kendisi, onun dışında üniversiteler vesaire. Şu ara bir araya getirebilecek bu saydıklarım hiçbirinden bir fayda görmüyoruz. Biz de artık bezdiğimizden bir girişimde de bulunmuyoruz. İnancımızı kaybetmiş durumdayız belki de. Fakat yani yan yana olursak, dijital de olsa bir şeyler elde edebiliriz diye düşünüyorum. En azından bunu bir deney gibi düşünebilirsiniz. Bu kanala üye olmanızın ardından, girmenizin ardından belki burada gerekli, yani yeterli talep olursa yüz yüze buluşmalar, etkinlikler de düzenleyebiliriz. Şimdilik e, bu kadar. Açıkçası üçüncü bölüm yaklaşık yirmi altı dakika olmuş. Ivır zıvır ile beraber yarım saat olacaktır. Tekrardan <clears throat> pardon, tekrardan dinleyen, e, hiçbir şey olmasa bile takip eden bu gizemli yüz yüz elli kişiye teşekkür ediyorum. E, siz de yine beni Spreaker üzerinden takip edebilirsiniz. E, defa dinliyorsanız e, orada follow ve takip etmeyi unutmayın. Arkilog nokta co adresine girip e, Slack kanalıma girmeyi ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bana Facebook'tan, Twitter'dan ve çeşitli mecralardan Hüseyin Pembeoğlu ya da H Pembeoğlu e, kısaltmasıyla ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.